İstanbul'da yazı düşünüyorum bazen. İstanbul'da yaz nasıl geçer falan diye. Böyle aklıma hep hani çok günlük şeyler geliyor. İşte asfalt kokusu, kaçabilirsem böyle 3-5 tane yeşil alan, güzel bir yemek masası, kağıt toplayan çocuklar, su arayan köpekler, kediler, okuldan kaçan çocuklar belki Haziran'sa eğer. Böyle kaos ama içinde huzur da barındırıyor. Ve harika bir manzara. Sürekli yolda olmak, trafik, sınıf farkı. Artık çok açık. İleride domates seçen teyzeler, işte işten koşarak gelen insanlar böyle evlerine ulaşmak için. Kiralar, emlakçılar, böyle tutuklu bir belediye başkanı. Yaşamayı seçtiğim şehir, doğduğum şehir, gidemediğim şehir belki. Biraz umut, biraz umutsuzluk. Bilmiyorum, İstanbul ve hayat genel olarak böyle hissettiriyor son günlerde ama. Albert Camus'un bir sözü var ya, sanki bu büyük öfke beni kötülüklerden arındırmış, umuttan kurtarmıştı. İşaretler ve yıldızlarla yüklü olan bu gecede kendimi ilk kez dünyanın kayıtsızlığına açıyorum. Dünyayı kendime bu kadar eş, bu kadar kardeş bulucu anladım ki eskiden mutluluğa ermişim ve hala daha mutluyum. Sanki bu yolculukta belirsizliği ve ani hisleri çantamıza alıp götürmüşüz ve nerede olduğumuzun pek de önemi yok. Sadece buluştuğumuzu biliyorum. Ve buluştuğumuz yerde aslında bizim 2009'da başlayan üniversite arkadaşlığımız, sonrasında seçtiğimiz eşimiz, yeni tanıştığımız bir arkadaşımız, anılarıyla birlikte gelen birçok insan var. Çok sıradan bir gün, çok basit, güneşli, rakı sofrası var, mutluyuz. Ama bir o kadar da böyle ülkenin yükünü omuzlarımızda hissediyoruz. Belki de bir o kadar umutsuzuz, bilmiyorum. Bu sıradan günler benim hayata çok daha güzel bakmamı sağlıyor. Zaten hayata çok daha güzel bakmamı sağlayan diğer şey arkadaşlarım. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Kadrajımdan çıkabilirler ama hayatımdan ve etrafımdan hiç kaybolmasınlar istiyorum.